Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en pratiğinden, en kolayından evde patlıcan kebabı nasıl yapılır? Sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Çok az malzemeyle patlıcan kebabı nasıl yapılırmış? Hadi buyurun gelin hep beraber izleyelim. Bunun için elimde 5 tane orta boy patlıcanım var. Patlıcanların baş kısımlarını ve son kısımlarını bıçakla şöyle bir kopartıyorum. Daha sonra patlıcanı iki parmak genişliğinde kalın kalın bunları güzelce aynı eşitlikte kesmeye özen gösterelim arkadaşlar. Bunları patlıcanların hepsini aynı şekilde kesiyorum. Bu tarifi bir kere yaptığınız zaman kesinlikle sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hem dediğim gibi hiç zaman kaybetmiyorsunuz yaparken, hem de çok lezzetli hem de bir o kadar da gösterişli bir ana yemek oluyor. Patlıcanları bu şekilde kestikten sonra yanda görmüş olduğunuz suyun içerisinde bir süre bekletiyorum. Görmüş olduğunuz gibi suyun içerisine aldıktan sonra üzerine de bir miktar tuz ilave ettim. Elimle şöyle bir karıştırdım. Biraz bekletelim bu şekilde kara suyun çıkması için. Daha sonra bir tane yoğurma kabımın içerisine yarım kilo kıymamı ilave ediyorum. Hemen onun da arkasına bir çay bardağının az bir şey eksik galeta ununu ilave ettim. Onun da arkasına bir tane rendelenmiş kuru soğanı ilave ediyorum. Hemen onun da arkasına 3 diş yine rendelenmiş sarımsağımı ilave ettim. Hemen onun da arkasına baharatlarını koyuyorum. Kimyon, kırmızı toz biber, karabiber ve tuz kullandım. Burada baharatlarını yine damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çeyrek çay bardağı da sıvı yağını ilave ediyorum. Bunları şöyle güzelce bir elimle karıştırmaya geçiyorum. Hemen onun da arkasına 50 gram kadar, çok az bir şey olması kafi geliyor. Kuyruk yağını şöyle küçük küçük ince ince bir şekilde doğradıktan sonra onu da ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar da salçayı ilave ettim. Şimdi bunları güzelce, kebabımızı şöyle güzelce bir elimizle iyice bir karıştıralım. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar bir süre yarım saat kadar buzdolabında şöyle bir dinlendirin. Köftesi kendi kendine kıvamına gelecektir, daha iyi olacaktır. Daha sonra elimle şöyle küçük küçük parçalar şeklinde aldım. Avucumun içiyle güzelce yassıltıyorum.
Bakın görüyorsunuz zaten videoda olduğu gibi nasıl yaptığımı sizlere gösterdim. Bu şekilde ince ince bir şekilde yapalım. Avucumuzun içiyle bastıralım ve tabağa alalım. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız tümü olarak işaretlerseniz yeni gelecek tüm tariflerden haberdar olursunuz. Bu şekilde bütün köftelerimi yaptıktan sonra tabağıma aldım ve şimdi hemen dizme işlemine geçiyorum. Dizerken bir patlıcan bir köfte olacak şekilde hepsini sırayla dizelim. Her yaptığım köftenin boyunu patlıcanla göre ayarlamaya çalıştım burada. Böyle sırayla bir köfte bir patlıcan olacak bir şekilde güzelce tepsimize dizelim. Ben burada fırına girecek bir şekilde tavaya dizdim arkadaşlar. Siz dilerseniz tepsiye de bunu koyabilirsiniz. Hem görüntüsü şık oluyor, dediğim gibi hem çok lezzetli oluyor, hem kalorisi az, patlıcanı kızartmadan, köfteyi kızartmadan yaptığımız tariflerden bir tanesi. O kadar da sağlıklı oluyor. Ve çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. İnanın fırından çıktıktan sonra o kokusunu sizlere anlatamam. Çok güzel kokular sarıyor evi de. Dediğim gibi patlıcanı boyuna göre köftelerimizi ayarlamaya özen gösterelim. Bu şekilde hepsini güzelce dizelim. Benim bu tepsimin, tavamın ölçüsüne göre yaptığım malzemeler tam yetişti, tam sığdı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz hepsini bu şekilde dizdim ve şimdi süsleme işlemine geçiyorum. Ortasına minik minik domateslerimi hem renk hem tat vermesi için koyuyorum. Kenarlarına da yeşil biberlerimi şöyle diziyorum. Görsellik biliyorsunuz her zaman çok önemli. Gerçekten güzel duruyor. Önce bir göz doymalı, daha sonra mideye inmeli diyorum. Bu şekilde güzelce bir dizdikten sonra bakın görüyorsunuz. Dilerseniz burada kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Bakın gördünüz bu şekilde şöyle güzelce bir dizdim arkadaşlar. Hemen şimdi üzerinin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar salçayı ilave ettim. Hemen onun arkasına da tuzunu ilave ediyorum. Şöyle bunları güzelce bir karıştıralım. Daha sonra çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağını da ilave ettim. İsterseniz sosunu ocakta pişirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Daha sonra şöyle sosunu üzerine bir gezdirelim her tarafına. Bu arada fırınımı da açtım. 180 derecede şu anda ısınıyor fırınım. Hemen şimdi arkasına da şöyle sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Sarımsaklar gerçekten çok lezzet veriyor. Piştikten sonra da yemesi gerçekten çok güzel oluyor. Daha sonra en arkasına da çeşmenin altında ıslatmış olduğum yağlı kağıdı şöyle üzerine doğru kapatıyorum. Bütün videolarımda da söylüyorum arkadaşlar. Genelde dikkat ediyorsanız zaten bu şekilde yaptığımız zaman sebzenin buharı lezzeti içerisinde kalıyor ve daha lezzetli oluyor. Bakın görüyorsunuz pişti ve fırından çıkarttım. Gerçekten görüntüsü muhteşem oldu. Şekli, görüntüsü, kokusunu size zaten anlatamam. Bir o kadar güzel kokuyor arkadaşlar. Daha buharı üstünde sıcacık görüyorsunuz. Çok lezzetli, çok güzel bir tariflerden oluyor. Misafirlerinize kesinlikle yapın bu tarifi diyorum. Evinizde yapın, güzel kokular sarsın evinizi. Hemen şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir diyorum. Dumanı üzerine daha yeni çıktı. Çok lezzetli görünüyor arkadaşlar. Kesinlikle yapın, deneyin ve o güzel yorumlarınızı mutlaka ve mutlaka bekliyorum arkadaşlar. İnşallah bir dahaki tariflerde, güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.